Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla ben Mustafa. Bugün gördüğünüz kadarıyla Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımda 2 gündür video yok, size biliyorsunuz zaten. 2-3 gündür video atamadığım için çok özür diliyorum. Niye atamadım? Arkadaşlar son 2 gündür kuzenimle fazla konuşmaya başladım. Ve konuşurken de zaten biliyorsunuz ki video atamam. Ben böyle aralıksız 7 saat mi ne konuşuyordum. Ama böyle 7 saat konuşurken de video çekemem zaten. Bu yüzden size video atamadım arkadaşlar. Ama şu anda boş zamanım olduğu için, yani kuzenimle de zaten bugün hiç konuşmadım.
Oh, hi.
Boş zamanım olduğu için size bir video göndermek istiyorum. Zaten ben biliyorsunuz her gün size video gönderiyorum.
Welcome to my schoolhouse.
Yarın da Baldi'nin 6. bölümü çekeceğim arkadaşlar. Bunda bir şüpheniz olmasın.
Now it's time for everybody's.
Yarın da Baldi'nin 6. bölümü geliyor.
You're doing fantastic.
Hazırlıklı olun.
You got it. Great job.
Yani hazırlıklı olun demek istedim size.
That's right. You did great.
Geldi.
Come here and get your prize.
Parayı alalım arkadaşlar.
A shiny quarter.
Bu para bize ileride çok lazım olacak. Mesela o telefon var ya, o telefona parayı koyacağız.
Problem one.
Yani orada bankaya koyacağız.
7 plus. Great job.
Bu da iyi olur zaten.
You're doing fantastic.
Maalesef bizi peşleyecek. Çünkü zaten bu soru çok zor arkadaşlar. Bunu bilen çıkarsa gerçekten, bunu bilen çıkarsa yani nasıl bir şey yapsak? Mesela bunu yorumları siz yazın arkadaşlar. Bunu bilen çıkamaz ama harbi söylüyorum. Şu ana kadar bence hayır.
No running in the halls.
Hayır, gördü bizi. Böyle bir şey diyeyim, bence bizi koşarken gördü. Yani tahminim koşarken gördü bence.
15 seconds.
Evet, görmüş.
Detention for you. When will you learn?
Baldi acaba bize yakın mı şu anda? Acaba Baldi şu anda bize yakın mı ya? Yakın galiba. Şu anda yaklaşıyor. Şuradan gelecek. Buradan geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun oynayan çocuk yüzünden yakalandım bu arada. Evet arkadaşlar, diğer bir yere geçtik.
Welcome to my schoolhouse.
Şu ödevi hemen alacağım. Diğer ödevi alacağım. Sonra da hemen diğer ödevleri toplamaya gideceğim.
Now it's time for every good one.
Hızlı olmam lazım ama.
Problem two. You're doing fantastic.
Birazcık hızlı olmam lazım.
I can't believe it. You're incredible.
Birazcık hızlı olmam lazım yani.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bir nokta 3. Tamam. İkinciyi de tamamlayalım da hemen 3'e geçeceğim. Hızlıca toplayacağım arkadaşlar. Bu ödevleri topladıktan sonra bu arada bu ödevleri topladıktan sonra exit, yani çıkışları bulacağız arkadaşlar.
Problem one. 3 minus. You're doing fantastic.
Çıkışları bulduktan sonra zaten biliyorsunuz kaçıyorsun.
You're doing fantastic.
Çıkışları bulduktan sonra en sonki çıkış zaten sizi kaçışa götürüyor. Bunu bilmeyenler varsa söylemek istedim.
Çıkış sizi kapıya götürüyor arkadaşlar. O çıkışların hepsini bulduktan sonra o çıkış arkadaşlar size böyle çıkışları bulmanızı isteyecek. Bütün çıkışları güzelce bulursanız en sonki çıkış kapının orada olacak zaten. O kapının oradan da çıkacaksınız. Arkadaşlar size şaka yapmıyorum. Belki sesini duymuşsunuzdur. Daha yeni video çekerken yanımdaki pencereden arkadaşlar duymuşsunuzdur belki de. Birisi pencereye vurdu böyle. Daha yeni video çekerken. Tam anlamadım. Çünkü oradan kimse olamaz. Daha yeni zaten ben bu odadaydım. Kimse de oradan geçmedi. Ben bu odadan gideceğim arkadaşlar. Oraya bakmaya gidiyorum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle yalan söylediğime yemin ederim görmeyin. Daha yeni zaten görürken görüyorsunuz. Duyuyor musunuz?